Hepinize merhaba arkadaşlar, ben No Killer. Bugün sizinle beraber YouTube kanalımın ilk videosunu çekeceğim. Sizinle birlikte ilk videolardan e, dönme dolap oynamayı öğreteceğim. Ve bin iki yüz altınımız var. bin iki yüz altını ne kadar katlayabiliriz veya batacak mıyız? Bunu öğreneceğim. Şimdi dönme dolaba giriyoruz. Bu tur oynamayacağız. Geçsin bu tur, bakalım ne yapabiliriz bu bin iki yüz altınımızla. Ve kendimce bildiğim bir taktiği size öğreteceğim. Şimdi yirmi dokuz, yirmi sekiz, yirmi yedi, yirmi altı, yirmi beş, yirmi dört. Arkadaşlar yirmi dördümüz karpuzda olduğu için ben yüz karp, iki yüz karpuz, iki yüz portakal, iki yüz marul, yüz de balık oynamak istiyorum. Tabi tavukla hamburgerde yirmi yirmi bırakacağım. Oynama taktiğimiz etler fazla para verdiği için, yani daha fazla verdiği için etlere, e, sebzelerden daha düşük oynuyoruz. Tabi bazen böyle gelmeyebilir. Böyle batırabilir bizi. Çok kötü battık. Kötü oldu bu. Bazen batırabilir. Ve biz bunu amacımız batıp batıp katlamak. Mesela yirmi dört karidese ise ben kırk karidese kırk hamburgere yirmi de sana oynarım. yüz, yüz, yüz böyle bıraktım. yüz yirmi, yirmi. Ya atar ya batar. Böyle bir oyun tarzım var benim, ya atar ya, ya batar diye. Oynuyoruz, izliyoruz, görüyoruz. Bu ilk YouTube videom ve, e, marul attı. altı yüz aldık. Buradan altı yüz aldık. Şimdi böyle bakıyor yirmi yedi, yirmi altı, yirmi beş, yirmi dört. Bakın karpuz oldu. Yine göstermiştim taktiği de. Bazen gelmeyebiliyor. Ben sana yüz, sana yüz. Bu sefer portakal değil, elma yüz bırakacağım. Neden? Çünkü kumar şu anda bastırma oyunu deme dolabımız. yirmi sana yirmi sana böyle oynadık. Şöyle yüz yirmi yüz yirmi bırakacağım. Evet, elma attı şu an. Biliyordum elma atacağını. Ve yedi yüz elli liramız oldu. Şu an zarardayız. Bir tane daha video çekmişim aslında. Videoda et, e, salata tabağı yakalamıştım. Video yüklenmedi. Sesim çıkmamış. O yüzden bu videoyu çekiyorum. İlk video olarak.
Karides öyle hemen şöyle bir kırk bıraktım. Sana da bir kırk bırakayım. yüz, yüz, yüz. Çünkü bakın sekiz yani yirmi dört karides olduğu için yüz yirmi, yüz yirmi böyle dağıtıyoruz. Arkadaşlar mesela karides ortada ya. Etrafındaki iki tane ve karidese ve karşındaki üçlüye genel olarak dağıtmanız gerekiyor. Tabi oranlara bakılırsa siz ayrı bir şey de yapabilirsiniz oranlara göre. Oyunun göstermesine göre de ayrı bir basma şekli yapabilirsiniz. Tabi benim oynayış tarzım bu. Ne kadar yanlış ne kadar doğru ben de bilmiyorum. Ben böyle katlıyorum yani. Bakın fark ettiyseniz marul elma marul elma alma elma kombosu yapmış. Normalde portakal karpuz almam gerekirse ben iki yüz şöyle, iki yüz şöyle, iki yüz şöyle girmek istiyorum, yüz de şöyle. Ve kırk sana yirmi de sana bırakmak istiyorum. Oynayış tarzım bu. İnşallah portakal atmaz. Portakal gibi yirmi bırakayım, ne olur ne olmaz. Elma atacağından ümitliyim. Ve evet, elma geldi. Elma marul kombosu demiştim. Ve şimdi de marul atmasını bekliyorum. O yüzden de yirmi sekiz yirmi yedi. Tavuk göstermesi lazım. yirmi beş yirmi dört. Aynen. Bir riske giriyorum. Ve sana üç yüz bırakıyorum. Sana iki yüz. Sana iki yüz. Sana yüz. Hatta sana dört yüz bırakıyorum. Sana bir şöyle altmış, sana kırk. Şöyle hatta dağıtayım. Ya atar ya batar oynadım arkadaşlar. Ya atarsa ya batarsa. Atmadı ama yine kârdayız. Yine kâr, yine kâr. Karpuz bin iki yüz aldık. yüz kâr ettik. Marul atsaydık kalacaktık. Tur tekrar verdi. Tekrar gidiyoruz hemen. Elimizdeki para bin iki yüz. Tekrar başladığımız paraya döndük. Bu tur oynamayacağım. Çünkü sekiz elma. Bilmiyorum ya, yirmi yirmi böyle bir basma turu yaptım. Fazla fazla oynamayacağım bu tur. Böyle bastım ama öylesine. Demek ki normal basaymışım da kazanıyormuşum. Neyse yüz aldık. yirmi lira kârdayız yine. otuz, yirmi dokuz, yirmi sekiz, yirmi yedi, yirmi altı, yirmi beş, yirmi dört. Sana altmış basacağım. Karides gelme ihtimali yüksek. Sana üç yüz. Sana üç yüz. Sana üç yüz. Sana da yüz. Şöyle e, kırk sana bırakacağım.
Ve devam ediyoruz. yirmide şeye bıraktım tabağa. yirmide tabağa bıraktım. Bakıyoruz. Ve elma at, marul attı. Bir buçuk buradan aldım. Gördüğünüz üzere. Arkadaşlar arkadan gelen sesler için kusura bakmayın. yirmi altı, yirmi beş, yirmi dört. Ve şu an kârdayız. Başladığımızdan itibaren kâra girmiş bulunmaktayız. Bu sefer yüksek oynayacağım. dört K dört K basacağım. Elma mı bassam diye bir kararsız kaldım. Evet, elma oynayacağım. Evet, şöyle bir oynayış tarzımız var. Yapma be. Çok kötü oldu. Bir buçuk direkt batırdık. yetmiş yedi kaldı. Onu da şöyle bırakacağız. yirmi beş, yirmi dört. Hamburger. Portakal marul oynadım arkadaşlar artık. Batar mı çıkar mı bilmem. Kötü battık ama. Bakalım. Tamam, portakal attı yani. Kötü ya, çok pis zarar ettik. Ya artık ne yapalım arkadaşlar, bir tane yüzlük basacağım. Gelirse gelir, gelmezse gelmez oynayacağım. Hatta şöyle sana kırk bırakacağım. Elma mı portakal mı diye düşünüyorum. Bırak ya portakala kırk, sana yirmi. Portakal hamburger kırk kırk bıraktım. Elmaya yirmi bıraktım. Bakıyorum. iki, bir, sıfır. Tabak atarım be. Salata atmadı. Battık arkadaşlar. Sağlık olsun. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Takipte kalmayı unutmayın. Ve size son olarak bir ailemi göstermek istiyorum. No Mercy. Arkadaşlar No Mercy ailemiz on beş kişiliktir. İsteyen benim profilimden girebilir. Şöyle göstereyim. Hemen profilimi. Profilim şöyledir. Girmek isteyen girebilir. I D'm yazıyor. Hepinizi seviyorum. Hadi mutlu olun. Hoşça kalın. Takipte kalmayı ve videoya like atmayı unutmayın.